1912 yılında kurulan Türk Ocakları 100 yaşında. İstanbul Üniversitesi'nde düzenlenen Bir Fikir Hareketi'nin 100. Yılı sempozyumunda Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay Türkiye'nin güçlü bir ülke haline geldiğini söyledi. Beşir Atalay devletin geçmişte kaybettiği vatandaş güvenini yeniden sağladıklarını da belirtti.
Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde ortaya çıkan ayrılıkçı faaliyetlerle mücadele etmek için kurulan Türk Ocakları bir asrı geride bıraktı. 1912 yılından beri Türk kültürü, tarihi ve edebiyatı ile ilgili çalışmalar yapan, çok sayıda edebiyatçıyı çatısı altında toplayan Türk Ocakları'nın 100. yılı sebebiyle İstanbul Üniversitesi'nde uluslararası bir sempozyum düzenlendi. Yurt dışında bulunan Başbakan Erdoğan'ı temsilen sempozyuma katılan Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, Türk Ocakları'nın ülke kültürüne katkısına dikkat çekti. Atalay, yakın geçmişte yapılan bazı hatalı uygulamalara işaret etti, Osmanlı Devleti'ndeki kucaklayıcı politikaları anımsattı.
Güvenini kaybetmiş devlet vatandaşları. Devlet geçmişte vatandaşlarının birçok kesiminin bazı sebeplerle güvenini kaybetmiş, doğru. Kimi dindar kesimlerle, başörtülülerle, Alevi vatandaşlarla, Kürt vatandaşlarla, başkalarıyla çeşitli sebeplerle devletin hep sorunları olmuş. Biz bugün ecdadımızdan da örnek alarak hep burada onu anıyoruz. Osmanlı ecdadı en iyi örneği odur. Dünyada en iyi model odur. Bu manada toparlayıcılıkta tekrar bütün güvenleri kazanmak durumundayız.
İstanbul Üniversitesi Rektörü Yunus Söylet ise üniversite olarak çağdaşlaşırken gelenekleri de koruduklarını dile getirdi.
Elbette biz çağın gereklerinden geride kalamayız. Ama bunu şöyle yapacağız. Orijinal kalarak, kendi öz kültürümüzden, öz benliğimizden asla uzaklaşmayarak yapacağız.
Türk Ocakları İstanbul Şube Başkanı Cezmi Bayram da sempozyumu değerlendirdi.
Bu sempozyumdan esas beklediğimiz şey üniversitelerimizde daha canlı bir fikri hayatın ortaya çıkmasıdır. Özellikle Türkiye'nin de yeni bir medeniyet fikrinin kendi tarihi köklerinden ilham alarak ve tabii çağdaş insanların da ihtiyaçlarını göz önüne alarak yeni bir medeniyet fikri üniversitelerde tartışılsın, ortaya çıksın diye istiyoruz.
Muğla.